Savaş olsa da olmasa da Yunanistan 1967'yi yenilgiyle kapatacaktır.
Ben göremiyorum. Artık sadece silüet görüyorum. Bundan sonrası felç.
Bu namertler bizi buradan çıkartmamak için ellerinden geleni yapacaklar.
Onun ölüsünü dirisini bana alıp getirmezseniz size hakkımı helal etmiyorum.
Bu yola baş koyduğum kan kardeşim komadayken vazgeçmek yok.
Diren Mücahit, dayan, kardeşin Mehmetçik yoldadır.
Yeni bir görevin var.
Nedir?
İstanbul'a gideceksin. Orada evleneceksiniz.
Anlamadım.
Kalemim kırıldı. Adadan gönderecekler beni.
Kosun efendim, kosun, kosun, kosun.
Rumların iç savaşı bize de sıçrar.
Toparlanma ve dirilme vaktidir.
Ankaralı.
Felç kalırsam, yatalak kalırsam beni öldüreceksin dedi.
Ya delireceğiz, bir şey söylesenize. Ankaralı nasıl? Uyansa bile vücudunu kullanamayabilir artık.
KıbrısZafereDoğru Cuma günü TRT 1'de.